Merhabalar, bugün iki bin yirmi üç Oscar adaylarını konuşacağız. Bakalım hangi filmler aday olmuş, hangi oyuncular aday olmuş ve bana göre hangileri ödül alacak. Önceki yıllarda Oscar adaylarının en fazla bir ya da ikisini bulamadığım için izleyemiyordum. Ama maalesef ki bu yıl yurt dışında olduğum için çok daha fazla filmi bulamadım. Şöyle ki Türkçe altyazılı olarak bulamadım. İngilizce hali var ama İngilizce halini de anlamadığım için bulunduğum yerde de Türkçe altyazılı olan birçok site bu ülkede açılmadığı için maalesef ki bazı filmleri izleyemedim. O yüzden onların adını vereceğim ama direkt izleyemediğimi de söyleyeceğim. İlk filmimiz The Banshees of Inisherin. En iyi film, en iyi yönetmen, en iyi erkek oyuncu, en iyi yardımcı kadın oyuncu ve en iyi yardımcı erkek oyuncu dallarında aday. Bir gün en yakın arkadaşınız ortada hiçbir sebep yokken size gelip sizden hoşlanmadığını ve artık sizinle görüşmek istemediğini söyleseydi buna tepkiniz ne olurdu? Colm en yakın ve en eski arkadaşı olan Padraig'e tam olarak bunları söyleyerek onunla olan ilişkisini sonlandırıyor. İrlanda İç Savaşı zamanında küçük bir kasabada karakterlerimizin iç savaşına tanıklık ediyoruz. Colm hayatını anlamsız ve sıradan geçirdiğini fark ederek hayatta bir iz bırakma kararı alıp kemanına sarılıyor. Bu izden önce de kendisine hiçbir şey katmadığını düşündüğü en yakın arkadaşını bırakıyor. Padraig ise en yakın arkadaşını geri kazanmak için çabalamaya başlıyor. Üstelik Colm ona kendisiyle her konuştuğunda bir parmağını keseceğini söylemişken. Film diyalogları, oyunculukları ve mekanlarla gerçekten tam anlamıyla göz dolduruyor. Zaten ana kadromuzdaki dört oyuncunun da hepsinin ayrı ayrı dallarda adaylıkları var. Açıkçası The Banshees of Inisherin filmi En iyi film ve en iyi yönetmen dallarında benim birinci sıramda yer alıyor. Colin Farrell en iyi erkek oyuncu dalında ikinci sıramda yer alıyor. Barry Keoghan ise en iyi yardımcı erkek oyuncu da birinci sıramda yer alıyor. Açıkçası filmin içerisindeki diyaloglar o kadar dolu ve o kadar güzeldi ki yani filmi ikinci defa izlediğiniz zaman bile üzerine durup kendinizle ilgili düşünmeye başlayacağınız bir film. Olaylar ardı ardına çok absürt gibi geliyor ama aslında kendi hayatımıza dönüp baktığımızda kendi isteklerimizle çok fazla örtüşen yanları olduğunu düşünüyorum. Başta insan aslında bir Colm'e kızıyor. En yakın arkadaşını insan böyle bir sebepten dolayı bırakır mı? Hem de bu yaşa gelmişken bunca zaman sonra diye. Ama belki de hepimizin yapması gereken şey hayatımıza bir anlam katmayan, değer katmayan, bizi daha sıradanlaştıran insanlardan uzaklaşmaktır. O yüzden Colm'e de hak verdiğim çok fazla yer oldu. Ama tabii ki Padraig'in de nezaketi elden bırakmadan bunu yapması gerektiğini söylemesine de tam anlamıyla katılıyorum. Bakalım izledikten sonra sizin kararınız ne olacak? Nazik olmak mı? Yoksa hayatta iz bırakmak mı daha önemli? Şimdi gelelim bu yılın en çok konuşulan filmlerinden bir tanesine.
Everything Everywhere All at Once. Evelyn birçok işin arasına sıkışıp kalmışken kendisini bir dizi garip olayların içinde bulur. Evren yok oluyordur ve paralel evrendekiler dünyayı kurtarması için Evelyn'den yardım isterler. Evelyn'in bir kahraman olmasını geçtim. Aslında Evelyn bütün evrenlerdeki en kötü versiyonudur. Absürtlüklerle dolu bu film bilindik paralel evren filmlerinin çok çok dışında. Hüznü komedinin içinde harmanlayarak bize sunmuş bir film. Bir yandan aslında hayal gücünün sınırının olmadığını ama bir yandan da insan gerçekliğinin sınırlılığını bütün evrenlerde hissedebiliyoruz. Sanırım benim filmin en sevdiğim sahnesi iki kayanın yan yana konuşuyor olması. O kayaların girdiği sahneleri gerçekten en beğendiğim sahne sıralamasına koyabilirim. Ama genel olarak da oyunculukları çok başarılı buldum. Film bence normal paralel evren filmlerinin dışında olması nedeniyle çok daha iyi. Çünkü belki de onu zorlasalardı, bizim esas amacımız paralel evren filmi çekmek, tamamen bilim kurgu yapıyoruz gibi bir kafada olsalardı o zaman belki de gerçekten kötü bir iş çıkabilirdi. Ama e, bunlarla birazcık dalga geçerek ve bunu insan gerçekliğine çok daha fazla oturtarak bence çok güzel, çok bizden, yani hepimizden bir iş çıkarmışlar. Ayrıca Michelle Yeoh'u da buradan tebrik etmek istiyorum. Tebriğim ulaşacakmış gibi. Ama gerçekten bütün sahnelerde inanılmazdı. Ya öyle bir şey ki Evelyn'in aslında izlerken siz de şey hissediyorsunuz. Evet, en kötü versiyonu ve bunu asla yapamazı hissediyorsunuz. Ama bir yandan onun yapmaya başladıklarına onun gibi siz de şaşırıyorsunuz. Ve bunu bir oyuncu olarak çok güzel yansıtmış olduğu için tebrik etmek istiyorum. En iyi film dalında benim ikinci adayım. Yani olur da The Banshees of Inisherin almazsa Everything Everywhere All at Once alacak diye düşünüyorum. Şimdi gelelim Triangle of Sadness'a. Yönetmenin adı ikinci kez Altın Palmiye kazandırmış olan bu filme. Film çok zengin insanların seyahat ettiği ultra lüks bir geminin batmasıyla bütün dengelerin değişmesini anlatıyor. Kapitalizmin fragmanı gibi olan konuklar ve hayattan zevk almaları bile konuklar tarafından bahşedilebilen işçiler batarken bile aynı gemide olduklarını anlamıyorlar. Kurtulanların çıktıkları adada temizlik görevlisi olan bir kadın, ateş yakmayı ve balık tutmayı bilen tek kişi olduğu için kendisini hiyerarşinin en tepesine yerleştiriyor. Paranın anlamını yitirmesiyle değişen sıralama, insanın her yerde ve her koşulda aynı olduğunu bir kez daha bizlere göstermiş oluyor. Sonuçta para sadece bir araç, mühim olan elde edilen güç ve o güç elde edildiğinde de herkes sarhoş oluyor. Oyunculukların hiç abartıya kaçmadan çok yerinde, çok dozunda oynandığını düşündüğüm bir film. En sevdiğim sahne ise Sallanmayla başlayıp geminin batışına kadar olan sekans, çünkü bana kalırsa çok güzel, yine çok sade işlenmiş. O zenginlerin hala doymak bilmeden yemeye çalışması, devam etmesi ama gayet insancıl bir şekilde bunun sonucunun olması. Buna rağmen o sarsıntıda onlar kendilerinden geçiyorken orada çalışan insanların hala işlerine gülümseyerek gayet iyi bir şekilde devam ediyor olması. Yani çok güzel bir kesit. Aşırı hoşuma gitti. Çok güzel değerlendirilmiş olduğunu düşünüyorum. Ha bir de aynı şekilde final sahnesi. O da beni bayağı etkiledi ama onun hakkında spoiler olmasın diye herhangi bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi gelelim belki en iyi film dalında değil ama en iyi uluslararası film dalında birinci sıramda olan filme. All Quiet on the Western Front. Birinci Dünya Savaşı'nı Alman gençlerinin gözünden izliyoruz. Ülkelerinde birer kahraman olacaklarına inandırılarak eğitilmeden savaşa alınan liseli gençler, savaş alanına geldiklerinde durumun hiç de beklemedikleri gibi olduğunu, aslında kendilerinin hala çocuk olduğunu fark ederler. Ama maalesef ki bir anda çok büyümek zorunda kalacaklardır. Kahramanlık adıyla yansıttığımız savaşların iç yüzünü büyük bir tokat gibi yüzümüze çarpan bir film. Askeri ve siyasi liderlerin kendi hırsları uğruna harcadıkları koca bir nesil üzerinden aslında bütün cephelerin, bütün tarafların aynı olduğunu görüyoruz. Ve gerçekten de Batı cephesinde yeni bir şey yok. Aynı üniformalar, aynı postallar, aynı yerde ve sanki içlerinde insan yokmuş gibi savaş devam ediyor. Geriye de bir tek çuvallar dolusu isimlikler kalıyor. Birilerinin hırsları yüzünden harcanmış canların isimleri. Gerçekten filmin ana kadrosundaki herkesin oyunculukları ayrı ayrı çok iyiydi ama tabii ki başrolümüz apayrı iyiydi. Yine çok sade oynamış diyeceğim ama gerçekten bu yılki filmlerde bence genel olarak hem filmler çok sade işlenmiş hem de oyunculuklar çok sade bir şekilde yansıtması gereken ne varsa çok güzel yansıtmış. Bu oyuncumuz da yine aynı şekilde çok sade bir şekilde hem oradaki çocuk olarak gittiğindeki korkusunu ve oradan koca bir yetişkine dönüşmesini, yaşadığı kayıpları onlarla yüzleşmesini, her günün aynı olmasını, sanki hiç bitmeyecekmiş gibi gelmesini, ona rağmen bir yandan da bitmesini istememesini. Çünkü o kadar şey gördükten sonra artık eve nasıl döneceğini bilememek, normale, hayata tekrardan nasıl döneceğini bilememek, bir yandan da bunların korkusuyla yüzleşmesi. Yani duygudan duyguya geçiyor ama hepsini de çok güzel vermiş. Yani bir yandan ölmek istemezsiniz ama bir yandan öldürmek de istemezsiniz.
Bir yandan orada bulunmak istemezsiniz ama orada bulunduktan sonra artık başka bir yerde de siz olamazsınız. Bunların hepsini çok ama çok güzel verdiğini düşünüyorum filmin. Yani büyük ihtimalle diğer filmler olmasaydı en iyi film dalında da direkt adayım olabilirdi. Ama The Banshees of Inisherin ilk sıramda olduğu için gerçekten bu filmin de uluslararası en iyi film ödülünü alacağını düşünüyorum ama. Sırada Tár var. Egosu ve dürtülerini dizginleyemeyen ünlü maestro Lydia Tár'ın hayatının en önemli senfonisini hazırladığı dönemde yaşadıklarını izliyoruz. Lydia birçok başarıya imza atmış sanat dünyasında önemli bir kadın. Bulunduğu konumdan dolayı yaptığı her şeyin göz ardı edilebileceğini, kendisi hariç hiç kimsenin önemli olmadığını düşünürken iplerin kontrolü yavaş yavaş elinden kaymaya başlıyor. Aslında Lydia kendini hayatta oturttuğu kişilikle gerçek kişiliği arasında sürekli gelgitler yaşıyor. Saygın, güçlü, nazik, yardımsever, lider olarak gösterdiği karakterin arkasında narsist, kaba, dürtülerini dizginleyemeyen bir karakter var. Zaten sırf bu yüzden de filmin bütününde yaptıklarıyla söyledikleri hiçbir şekilde birbirini tutmuyor. Sürekli olarak ayrılıyor. Cate Blanchett'ın oyunculuğu gerçekten efsaneydi ama bunun yanı sıra müziklerin kullanımı da gerçekten efsaneydi. Ya zaten bir filmde müzikler tabii ki de bizim ne hissedeceğimizi yönlendiriyor, o akışı sağlıyor. Ama bu filmde ekstra olarak da çok daha güzel kullanıldığını düşünüyorum. Müzik derken bu arada filmin içindeki bütün seslerden bahsediyorum. Bu bazen bir çalınan müzik oluyor, bazen sadece bir metronom sesi oluyor, bazen tutulan bir ritim oluyor, ritmik gelen bir ses oluyor. Bunların hepsi gerçekten çok güzel, çok yerinde kullanılmış. Çünkü filmin içinde geçen Schopenhauer'dan bir alıntı var. Müzikle ilgili, sesle ilgili hassasiyete dair bir alıntı. Ve aslında biz oradan da Lydia'nın hayattaki en büyük korkularından birisinin ses hassasiyetiyle ilgili bir korku olduğunu da farkına varıyoruz. O kontrolü kaybetme korkusu. O yüzden de bence çok güzel yerleştirilmiş her şey. Yerli yerinde kullanılmış. Onun için de duymayacaklar ama buradan bir kez tebrik ediyorum. Ayrıca Cate Blanchett zaten efsanevi dememin üzerine de birinci sırada en iyi kadın oyuncu adayım olduğunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Bu yılın yine en çok konuşulan diğer bir filmi ise The Fabelmans. Ailesiyle birlikte gittiği ilk sinemadan sonra hayatındaki her şeyi bir film karesi olarak gören Sammy Fabelman'ın sinema tutkusu, büyümesi ve aile hikayelerini izliyoruz. Ve aslında film Steven Spielberg'in bir otobiyografisi. Bu yüzden de bence Spielberg seven herkes için güzel tatlı bir anı filmi olarak kalacak. Filmin geneline baktığımızda Spielberg aslında ünlü bir yönetmenin hayat yolunu büyük bir mütevazilikle anlatmış. Kendi başarılarını daha da yücelterek anlatabileceği çok geniş bir alanı varken o kendi başarılarını daha sade bir yerde bırakarak hikayenin ana noktalarını hep aileye çevirmiş. Ve Sammy'yi olağanüstü bir yetenek olarak değil, çok büyük bir tutkuya sahip birisi olarak görmemizi istemiş. Hem küçük Sammy'yi hem de genç Sammy'yi gerçekten çok ama çok beğendim. İki oyuncu da Birbirleriyle çok tutarlı ilerlemişler. Birbirlerini çok güzel tamamlamışlar. O yüzden ayrıca buradan bir kez de duymayacakları halde onları da tebrik ediyorum. Bunun yanı sıra Michelle Williams, gerçekten oyunculuğuna hayran kaldım. İkinci sıradaki en iyi kadın oyuncu adayım da kesinlikle kendisi. Yani bir şey olur da eskaza Cate Blanchett almazsa bence kesinlikle kendisi alacak. Bir süredir ne zaman Oscar adayları açıklansa baktığımda mutlaka bir biyografi filmi görüyorum adaylar arasında. Bu yılda tabii ki başka biyografi filmleri de var ama en iyi film dalında aday olmuş filmimiz Elvis. Ünlü sanatçı Elvis Presley'in hayatını izlediğimiz bu film gerçekten bende çok garip bir aydınlanma yarattı. Çünkü aslında Elvis Presley'in menajeriyle ilgili o detaylara dair hiçbir şey bilmediğimi fark ettim. Ama aslında hayatında çok önemli bir yere sahipmiş. Yani hayatındaki dönüm noktalarının hepsinde çok büyük etkisi olan birisiymiş. Ve izledikten sonra dedim ki ben nasıl daha önce bunu hiç bilmiyormuşum. Yani filmi izlemeseymişim haberim olmayacakmış dedim. O yüzden film bitirdikten sonra da iyi ki izlemişim dediğim filmlerden birisi oldu. Ama tabii ki iyi ki izlemişim dememin en önemli sebebi Austin Butler. İnanılmaz. Yani hem fiziksel hem ses olarak hem duygu aktarımı olarak çok ama çok güzel bir performans sergilemiş. Biyografi filmlerinde ben oyuncular özellikle de bir ses sanatçısını canlandırıyorlarsa şarkıları kendileri söylüyor olduklarında açıkçası benim bir izleyici olarak daha fazla hoşuma gidiyor. Tabii bu bir zorunluluk değil. Yani oradaki oyuncunun amacı zaten o kişiyi canlandırmak. Sesini birebir yapabilmek değil. Zaten bu kadar yani biyografi filmi çekilecek kadar iyi sese sahip olan bir kişiyi birebir aynı şekilde seslendirmek tabii ki mümkün değil. Ama oyuncunun oradaki çabası sanırım benim daha çok hoşuma gidiyor. Bir de orada playback olmadığını bilmek ve oyuncunun da aslında playback yapmadığı için rolün daha çok içinde olmasını sağlıyor bence. O yüzden de bunları izlediğimde daha büyük keyif alıyorum. Austin Butler'ın da o yüzden kendi sesiyle oynamış olması çok ama çok hoşuma gitti. Zaten dansları falan müthişti yani ona diyebileceğim hiçbir şey yok. Gerçekten çok iyiydi. Mutlaka ama mutlaka izlenmesi gereken bir performans olduğunu düşünüyorum. O yüzden de benim en iyi erkek dalındaki birinci sıradaki adayım kesinlikle kendisi. Bu arada Tom Hanks'in de en iyi yardımcı erkek oyuncu dalında bir adaylığının olmasını beklerdim. Bence o da çok kararında çok tatlı oynamış. Ama çıkmamış. Ben ama kesinlikle adaylık verirdim. <laughs> Buradan kendisine sesleniyorum. Onlar sizi unutmuş olabilir ama ben unutmadım. <laughs> En iyi film dalında izleyemediğim filmlerse Avatar: The Way of Water, Top Gun Maverick, Women Talking, Living ve To Leslie filmleri. Ama aralarından mutlaka izlemeyi düşündüğüm filmler tabii ki de var. Onları da inşallah en kısa sürede bulabilirsem izleyeceğim. Şimdi en iyi film dalında aday olmayıp ama oyuncuları adaylık alan birkaç filmden de bahsetmek istiyorum. Bunların ilki The Whale. Charlie yaşadığı büyük bir kayıptan sonra kendisini eve kapatıp ölüme sürüklemeye başlamış bir öğretmen. İleri derecede obez ve sayılı günlerinin kaldığını fark etmesiyle hayatında son kez yıllardır görmediği kızını tanımak ve onunla bir bağ kurmak istiyor. Charlie yaptığı hataların kefaretini ödemek isterken kurduğu her şey parça parça kırılmaya başlıyor. Genel olarak oyunculukları, filmi beğenmiş olsam da hikayede bazı şeyler daha değişik olabilirdi diye düşünüyorum açıkçası. İç hesaplaşmalar, karakterlerin yaşadıkları dönüşümler gerçekten hoşuma gitti. Onlar tutarlıydı. Ama en değişmesini istediğim sahnelerden birisi örneğin final sahnesi. Yani İzlerseniz göreceksiniz. Gerçekten böyle bir şeye gerek var mıydı? Yani bu filmin üzerine bu kadar gerçek hayatla ilgili birçok gerçeğin yüzümüze yüzümüze geldiği, karakterlerin hepsinin kendileriyle ilgili tokatlandıkları sahneler izledikten sonra gerçekten o sahnenin öyle olmasına gerek var mıydı? Bana kalırsa yoktu. <laughs> Şimdi geldik bir başka biyografi filmimiz olan Blonde filmine. Açıkçası bu film çıkmadan önce çok fazla konuşuldu. Ana de Armas'ın fotoğrafları yayınlandıktan sonra herkes Marilyn Monroe'ya ne kadar benzediğinden bahsetti. O yüzden de film çok fazla merakla bekleniyordu. Açıkçası ben de çok fazla merak ediyordum ve merakla açtım, izledim. Ana de Armas'ın oyunculuğunu beğendim ama bana kalırsa çok yanlış bir yerden oynamış. Şöyle ki ben daha önce oyunculuk sınıfındayken karakter etüdü ödevlerimden birisi Marilyn Monroe'ydu. Ve açıkçası çok zor bir karakter. Yani tabii ki de biyografi oynuyorsanız, yani birisini canlandırıyorsanız, yaşamış birisini canlandırmak zaten zordur. Ama Marilyn Monroe bunların arasında en zor karakterlerden birisi. Çünkü onunla aynı zamanda yaşayan insanlar röportajlarında hep ondan bahsederlerken derler ki çok ayrı bir aurası vardı. Yani Marilyn Monroe bir tek erkekleri etkilemekle kalmıyor. Kadınları da gerçekten etkileyebiliyor. Yani çok ayrı bir dişil enerjisi olan bir kadındı. Bunu tabii ki şöyle bir yerden söylemiyorum. Ben oynadım, nasıl oynandığını biliyorum, o oynayamamış gibi bir yerden söylemiyorum. Gerçekten bana kalırsa bir seyirci olarak da yanlış bir yerden oynadığını düşünüyorum. Çünkü Ana de Armas filmin çok büyük bir çoğunluğunda, yani birkaç kez aynada kendisine bakıp ruj sürdüğü, konuşmadığı yerler haricindeki bölümlerde karakteri çok ama çok çocuksu bir yerden oynamış. Belki genel olarak yüzü itibariyle de böyle görünüyor olabilir ama O daha da fazla öyle bir yerden oynamış. Sesi tutmuş, onda e, çok okeyim. Ama maalesef ki karakter genelinde çok çocuk birisi gibi kalmış. Marilyn Monroe'nun o kadın halini neredeyse hiç görmüyoruz bana göre. Bir de benim Netflix'in yapmış olduğu biyografi filmlerinin bazısında, özellikle de kadın biyografi filmi çektikleri zaman sevmediğim şeylerden birisi o karakterin hep böyle psikolojik sorunlarına yönelmek ama hiçbir şekilde onun başarılarına, onu yücelten şeylere yönelmemek. Bu filmde de bana kalırsa böyle olmuş. Yani Marilyn Monroe o zaman da işte hocaları tarafından, çalıştığı oyuncu arkadaşları tarafından sürekli olarak çok iyi bir oyuncu, çok çalışkan bir oyuncu olarak adlandırılıyor. Yani yorulmaz, uyumaz, sürekli çalışır, sürekli bir şeyler okur, sürekli yeni bir şeylerle gelir. Oyunculuğuna çok önem verir. İşi onun için çok önemlidir. Hepimiz ondan çok farklı şeyler öğrendik gibi şeyler söylerlerken filmde buna dair bir iki yerde sadece çok ufak atıflar var. Onun dışında sürekli olarak Marilyn Monroe böyle birazcık aptal sarışın olarak adlandırılmış. Bunun yanı sıra işte ilaç bağımlılığı çok fazla, alkol kullanımı çok fazla ve sürekli olarak depresyonda, sürekli olarak bunalımda. Ve hani filmdeki gözüken de çocukluk travmalarından dolayı sürekli depresyonda olan bir kadın güzelliğinden dolayı filmlere seçiliyor ama bakın görün ki hem hayatını hem de filmlerini, oyunculuğunu mahvediyor şeklinde özetlenmiş bir film izlemişim gibi geldi bana. Böyle olduğu zaman da ben gerçekten çok sinirleniyorum. Çünkü çok fazla başarısı olan bir kadının o başarılarını izleyip sonra hayatta başına gelenlerden dolayı hayatındaki dönüşümü ve o noktaya nasıl geldiğini izleyebiliriz. Ama biz direkt o başarıları tamamen göz ardı ederek travmalarıyla gelmiş bir kadın gördüğünüz gibi kötü dönemlerle birlikte daha da kötü oluyor ve gördüğünüz gibi intihar ediyor gibi bir şey izliyoruz ve bu durum benim hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden de filmi bu durumdan dolayı beğenmedim. Aynı şekilde Spencer filmi de bu minimalde çekilmiş bir film olarak gelmişti bana. Yani Prenses Diana bütün dünyanın çok sevdiği kadınlardan birisi. Çok güçlü gördüğü kadınlardan birisi. Yani belki de İngiliz kraliyet ailesini dize getirmiş sayılı insanlardan birisi. Ve bu kadar güçlü, bu kadar sevilen, güçlü yönleri çok fazla olan bir kadın karakteri İzlediğimiz film boyunca sadece birkaç günlük sekansta tamamen yine depresyonda, aldatıldığı için bunalımda ve bakın o depresyondaki hallerin nelere yol açıyor. Çıldırmıştı, zaten böyleydi, o yüzden sonu böyle oldu gibi bir yere taşımak bana kalırsa çok yanlış. O yüzden de Netflix'in kadın karakterlerdeki biyografi filmlerine gerçekten birazcık tepkili izliyorum. Ve izledikten sonra da tepkimin çok doğru olduğunu bir kez daha anlamış oluyorum. Blonde da onlardan birisi oldu ve üzgünüm ama o yüzden gerçekten ama gerçekten filmi beğenemedim. Memleketimizin bağrından kopmuş gelmiş, memleketimizde çekilmiş, doksanlar dönemini tamamen bize yaşatan Aftersun.
Paul Mescal gerçekten çok ama çok güzel, sade bir oyunculuk sergilemiş. Ben zaten normalde kendisinin diğer işlerini de çok beğeniyorum ve seviyorum. Bu filmde de kendisini çok beğendim. Gerçekten o baba kız ilişkisini çok güzel, hiçbir abartı olmadan gördüğümüz bir film olmuş. Bunun yanı sıra film aslında bir film gibi değil de böyle anı kutunuzu açmışsınız, oradan birkaç videoyu açıp izliyorsunuz gibi bir film. Çünkü aslında bir bütün halde değil, bazı anlar çok kopuk kopuk ilerliyor. Yani o anılarımızdan hatırladıklarımız kadar gibi kopuk kopuk ilerliyor. Güzel bir baba kız ilişkisi, aslında birbirini sürekli görmeyen ama birbirinden de kopmayan, tatil zamanlarında birbirleriyle yan yana geldikleri için o anları çok özel kılmaya çalışan bir baba kız ilişkisi görüyoruz. Ama tabii ki zaman ilerlemesiyle birlikte hem erken yaşta baba olmasından kaynaklı ne hissetmesi gerektiğini tam olarak oturtamayan, bunun buhranını yaşayan, çünkü kendi hayatında da bazı şeyleri oturtamayan bir adamı görürken bir yandan da büyümeyle, değişmeyle birlikte babasıyla ilişkisini de tam olarak artık nereye oturtması gerektiğini bilemeyen bir kızı izliyoruz. Hikaye bu minvalde gerçekten çok etkileyici, tatlı bir film. Şimdi genel olarak adaylıkları da bir size şöyle bir göstereyim. Benim En iyi film dalında ödül alacağını düşündüğüm film The Banshees of Inisherin. Eğer o almazsa <laughs> Everything Everywhere All at Once alır diye düşünüyorum. Eğer o da almazsa üçüncü sıradaki tercihim The Fabelmans. Bu üçü dışında bir filmin alacağını düşünmüyorum. En iyi uluslararası filmi zaten anlatırken de söylemiştim. All Quiet on the Western Front filminin bu ödülü alacağını düşünüyorum. En iyi yönetmen ödülünü alacağını düşündüğüm birinci sıradaki yönetmenim Martin McDonagh, yani The Banshees of Inisherin filminin yönetmeni. Ha, olur da eskaza o alamazsa The Fabelmans filminin yönetmeni Steven Spielberg'in bu ödülü alacağını düşünüyorum. Kendi otobiyografisinde yapmışken bir jest olsun diye Ona Oscar'ı verebilirler. Çünkü Oscar'da böyle bazı şeyler olabiliyor. Uzun yıllardır Oscar almadıysanız o film en iyi filminiz olmasa da ödül alabilirsiniz. Ya da çok ünlü birisinin biyografisini çekmişsinizdir. Çok iyi olmasanız da ödül alabilirsiniz. Gibi gibi şeyler olabiliyor. Belki bu yüzden en iyi yönetmen ödülü Steven Spielberg'e gidebilir. Ama genelde en iyi film hangisi seçiliyorsa en iyi yönetmen de o seçiliyor. En iyi kadın Oscar'ını alacağını düşündüğüm oyuncu birinci sıramda tabii ki de kesinlikle Cate Blanchett var Tár filmiyle. Ama olur da eskaza o alamazsa Michelle Williams alır diye düşünüyorum The Fabelmans'tan. En iyi erkek oyuncu ödülünün bana kalırsa kime gideceği çok net. Austin Butler kesinlikle alacak diye düşünüyorum Elvis'le. Ama yine diyorum, olur da yaşı genç diye ve Colin Farrell da daha önce Oscar almadı diye ve şu anki filminde de çok iyi oynadığı için Colin Farrell da alabilir. The Banshees of Inisherin filmiyle. En iyi yardımcı kadın dalında benim e, ödül alacağını düşündüğüm, yani benim sıralamamda birinci sırada olan kişi Kerry Condon, The Banshees of Inisherin filmiyle. Ama ben Black Panther filmini izlemedim. Herkesin de genel olarak adayı Angela Bassett olduğu için büyük ihtimalle ödülü o alacak. Ama benim onu izlemediğim için adayım Kerry Condon. En iyi yardımcı erkek ödülünü alacağını düşündüğüm birinci sıradaki oyuncum Barry Keoghan. The Banshees of Inisherin filmiyle. Çok ama çok tatlı bir oyunculuk sergilemiş. Bana kalırsa bu ödülün tek sahibi olacak. Ama yine diyorum eskaza oldu. Alamazsa da yine The Banshees of Inisherin filminden Brendan Gleeson'ın ödül alacağını düşünüyorum. Yalnız bütün kategorilerde de The Banshees of Inisherin'den hep adaylık kendim yani verdim. İzlediğim filmler arasından benim sıralamalarım bu şekilde. Eğer sizin sıralamalarınız benden farklıysa, bu film ya da bu kişi kesinlikle ödül alır diyorsanız lütfen onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer bu içeriği beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.